Arkadaşlar merhaba. Tilda iki bin yirmi bir e, tanıtım videolarına devam etmekteyiz. Hatırlayacağınız üzere en sonki videomuzda e, Tilda iki bin yirmi bir perakende e, bölümünü tanıtmaya devam ediyoruz sizlere. Şimdi en son nerede kalmıştık arkadaşlar? E, unlu mamullerimize geldiğimizde ekmeğimiz, poğaçamız, lavaşımız eklenmişti. İçecekler kısmında e, sade soda, şalgam suyu ve bakliyatta da mercimek, nohut gibi e, ürünleri eklemiştik. Şimdi hatırlamak açısından yine e, ürün ekleyelim arkadaşlar. Unlu mamuller bölümüne ne ekleyelim? E, kıymalı börek diyelim arkadaşlar. Atıyorum e, on liraya aldık. Biz bunu yirmi T L'ye satacağız arkadaşlar. Hatta e, kıymalı börek hani kilo hesabı olarak satılıyor diye biliyorum. Şöyle kiloyu seçebiliriz. Şu resim alanına tekrar geleceğiz. Bunun için e, Google'a giriyoruz arkadaşlar. Ne yazalım? Kıymalı börek. Kıymalı börek bölümü açıldı. Yukarıdaki görsellere tıkladık ve karşımıza bir sürü kıymalı börek resmi gelmiş oldu arkadaşlar. Buradan bir tane resmi tekrar bu şekilde alıyoruz. Hatırlatmak amacından ben tekrar ediyorum arkadaşlar. Farklı kaydet. Kaydettik. Tekrar programımıza dönüyoruz arkadaşlar. Ve büyütece tıklıyoruz. Hemen klasörümüzü bulalım. Kaydettiğimiz klasörü. Hangisine kaydetmiştik? Şu olabilir miydi? Evet. Bunun içindeymiş arkadaşlar. Kıymalı böreği seçiyoruz. Aç diyoruz ve kıymalı börek resmi buraya geliyor. F bir kaydet tuşuna basıyoruz. Şuradan da kıymalı böreği seçiyoruz arkadaşlar. Otomatik olarak kıymalı börek de buraya gelmiş oldu. Diğer gruplar için de aynı işlemleri tekrarlayalım. Hatırlatmak amacıyla. Şunun yanına hemen e, ne ekleyelim? Ayran diyelim. Küçük diyelim arkadaşlar. bir liraya aldık. iki liraya satacağız. K D V dahil olsun. Gene bize resim soracak Tilda. Onun için Google'a giriyoruz. Ayran diye yazıyoruz. Ve otomatik olarak bütün ayran resimleri karşımıza çıktı. Buradan bir tane küçük ayran dedik arkadaşlar. Şu resmi alalım. Kaydet dedik. Tekrar programımıza geri dönüyoruz. Büyüteçe tıkladık. Ve buradaki ayran resmini aldık. Buraya yerleştirdik arkadaşlar. F bir kaydet. Ayran seçeneğini seçtik. Ayran küçük olarak buraya geldi. Kuru bakliyat bölümüne de bir tane ekleyelim.
Ne diyelim? Ee, barbunya diyelim arkadaşlar. Ee, dokuz liraya aldık. on dört buçuğa satıyoruz. K D V dahil aldık. K D V dahil satıyoruz. Tilda bizden resim istiyor. Hemen Google'a tekrar geri dönüyoruz. Buraya yazıyoruz ki barbunya diyelim. Bakalım ne resimleri verecek. Gördüğünüz gibi bütün resimler çıktı. Şu resmi alalım. Hadi arkadaşlar. Kaydet dedik ve programa geri döndük. Şuradan barbunyayı seçtik. Resim otomatik eklendi. Buradan da barbunyayı seçtiğimizde otomatik buraya barbunya geldi. Şimdi şöyle bir şey daha yapalım. Ee, yeni bir grup açalım arkadaşlar. Şu tab page e, butonuna basıp tutuyoruz mouse'umuzu. Bıraktığımızda ne grubu açalım? Ee, diyelim ki şarkü, şarküteri olsun arkadaşlar bu da. OK dedik. Tilda bize e, renk sordu. Ne renk olsun bu da? Mavi olsun diyelim arkadaşlar. Tamam dedik ve otomatik olarak mavi olarak geldi. Hemen şu butona tıklayalım. Yeni stok ekleyelim. Ne olsun? Ee, tam yağlı. Yok, şöyle yapalım. Beyaz peynir tam yağlı diyelim. yirmi liraya kilosunu alıyoruz. kırk beş liraya satıyoruz. K D V dahil işaretliyoruz. Resmi soruyor bize Tilda. Google'dan hemen şöyle yapalım. Ee, beyaz peynir yağlı diyelim. Bakalım neler verecek bize. Ee, buradan hemen hangisini seçelim? Şunu seçelim arkadaşlar. Resmi farklı kaydet. Kaydettik. Programımıza geri döndük. Büyüteçe tıkladık. Hemen şuradan peyniri seçtiğimiz zaman peynir stoklar kartına eklendi. Seç dediğimizde beyaz peyniri bize verdi arkadaşlar. Hemen yanına bir tane daha yapalım. Ee, zeytin diyelim arkadaşlar mesela. Edremit zeytini olsun. Ee, biz bunu kilo hesabı. Peynir de az önce kilo hesabıydı ama biz onu adet olarak girdik. Kilosunu atıyorum. Ee, yirmi T L'ye alıyoruz. Ee, otuz yedi buçuğa satıyoruz arkadaşlar. Misal. Hemen şuraya bir resim eklemek icap edecek. Tekrar Google'a geldik. Ne yazalım? Zeytin yazalım. Hadi Edremit de yazalım. Bakalım neler çıkacak. Bu şekilde zeytinler de karşımıza geldi. Şunu alalım arkadaşlar. Resmi farklı kaydet. Kaydettik. Hemen Tilda iki bin yirmi bire geri döndük. Büyüteçe tıkladık. Şuradaki zeytini aldık arkadaşlar. F bir kaydet. Stok kartına e, zeytinimiz eklendi ve seç dediğimizde zeytin otomatik olarak buraya geldi. Bir tıklayalım görelim. kırk beş lira peynirin kilosu, e, otuz yedi buçuk da zeytinin kilosu. Gördüğünüz gibi. Şöyle yapalım. Şu peyniri de düzeltelim arkadaşlar.
E, adet olarak girmişiz. Aslında peynir de kilo olarak satılabiliyor şarküterilerde. Onun için şöyle yapalım. E, peynir neredeydi burada? Düzenle diyelim ve şunu da kiloya çevirelim arkadaşlar. F bir kaydet tuşuna bastık. Bunları kapatıyoruz. E, satışı iptal ediyoruz. Tekrar peynire tıkladığımızda bir kilo peynir kırk beş T L olarak bize veriyor. Bunu da iptal edelim arkadaşlar. Şöyle yapalım. F dokuza bastığımız zaman iptal işlemini gerçekleştiriyoruz. Şimdi başka bir özellik gösterelim arkadaşlar. Mesela siz bu unlu mamulleri eklediniz, e, içecekleri eklediniz. E, ondan sonra düşündünüz ki mesela şunu diyebilirsiniz. Keşke içecekler e, başta olsaydı derseniz şuna basık tutuyoruz. Şu tarafa doğru çektiğimizde içecekler en başa geliyor arkadaşlar. Bunu da size göstermiş olalım. Unlu mamuller ikinci plana geçmiş oldu. Şöyle yapalım. Şarküteri diyelim. Şarküteriyi tuttuk ve çektik. Unlu mamullerden önüne koyduk arkadaşlar. Unlu mamuller üçüncü sıraya düştü. Şarküteri ikinci sıraya geldi arkadaşlar. Ve e, Tilda iki bin yirmi birin en önemli özelliklerinden birisi de şudur. E, gördüğünüz gibi alt sağ köşede e, büyüteç butonları vardır. Artı veya eksi şeklinde. Bunları şimdi size gösterelim. Mesela şöyle bir artıya basalım arkadaşlar. bir bastık, iki bastık, üç bastık, dört bastık, beş bastık. beş defa basabiliyoruz. Gördüğünüz gibi resimler e, olan şekilde karşımıza kadar, e, gözümüzün önüne kadar anlaşılır bir şekilde geldi. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bu özellik ne için güzeldir arkadaşlar? Hani bazı e, arkadaşların monitörü on yedi inç olabilir, yirmi bir inç olabilir, daha ufak, daha büyük olabilir. Onun için buradan bu ayarı yapabilirsiniz. Eksiye bastığınızda küçülecektir. Ekran monitörünüze göre ayarları yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi en büyük seviyesine getirdik. Şimdi hatırlayacağınız gibi buraya üç tane ekledik. Bizim altta da bir ürünümüz olması gerekiyor şu anda. Lavaş ürünü. O burada gözükmüyor. Onun için mouse'un topuna şöyle çevirdiğinizde aşağıya doğru gördüğünüz gibi aşağıda kalmış olduğunu göreceksiniz. Aşağılara doğru inerek diğer ürünlerinize de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu özellik çok güzel bir özelliktir. Ee, bunu değerlendirmenizde fayda vardır. Mesela biraz küçülttük. Yukarı çıkalım. Gördüğünüz gibi ekmek, poğaça, börek gibi satışları anında yapabiliyoruz. İstediğimiz e, derecede büyütebiliyoruz, küçültebiliyoruz gibi. Mesela şunlara bakalım. Bunlar da büyümüş. Bunlar da büyümüş. Bunlar da büyümüş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ondan sonra e, hemen yanında e, küçük A var. Şey pardon, küçük A ve büyük A var arkadaşlar.
Mesela arkadaşlar şu büyük A, bu küçük A. Büyük A'ya tıklayalım. Bakalım ne oluyor görelim. iki tıkladım. üç tıkladım. dört tıkladım. beş tıkladım. altı tıkladım. yedi tıkladım. sekiz tıkladım arkadaşlar. dokuz, on, on bir, on bir, on iki daha da gidiyor şu anda gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi şuradaki yazılar büyüdü. Görünür hale geldi. İyice diğer e, kategorilere, gruplara bakalım. Zeytin, içecekler. Hepsinin yazıları büyümüş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hemen küçültelim şunları tekrar. Yani gözünüze e, nasıl güzel gelecekse veya görebileceğiniz bir düzeye gelecekse o şekilde bırakabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane daha büyütelim, öyle bırakalım. Hemen diğer gruplara bakalım. Evet. Onlar da güzel olmuş. Mesela e, hemen e, sol taraftaki şu buton arkadaşlar ne işe yarıyor onu da gösterelim. Şuraya bir tane yeni bir ürün ekleyelim. Mesela ne olsun? Kaşar peyniri olsun arkadaşlar. Ee, yanına da birkaç özellik yazalım. Hani sert Kars kaşarı diyelim mesela. Hemen şöyle kilosunu yazalım. yirmi üç T L atıyorum kırk üç T L'ye de satacağız. Bu da kilo hesabı olsun. K D V dahil, K D V dahil. Resim isteyecek bizden Tilda. Google'a geldik. Kars kaşarı diyelim arkadaşlar. Kars kaşarı dedik. Otomatik olarak yine kaşar peyniri resimlerini bize çıkardı. Hangi resmi alalım? Ee, şunu alalım hadi. Resmi farklı kaydet. Kaydettik. Programa geri döndük. Büyütece tıkladık. Ve burada gördüğünüz gibi kaşar gelmiş. Hemen şöyle kaydete tıkladığımızda kaşar peyniri stoklara eklendi ve seç dedik. Kaşar peyniri de buraya geldi. Şu sol taraftaki en baştaki e, şu buton ise arkadaşlar bazen isimler çok uzun olabiliyor. E, burada üst üste iki satır veya üç satır çıkabiliyor. üç satır çıktığı zaman şu butona tıkladığınızda otomatik olarak bunu tek satıra şöyle kısa olarak getiriyor arkadaşlar. Bu butonun da özelliği budur. Hani yazılar resmi kapatmaması açısından şu butona tıkladığınızda tek satıra otomatikman e, buradaki isim düşecektir. Bu da ayrı bir özelliktir arkadaşlar. Şimdi biz bu ekranı biraz ufaltalım.
Eksi tuşuna basıyoruz. Biraz daha ufalsın. Şuradaki satışı da iptal edelim arkadaşlar. Mesela şu anda bir müşterimiz geldi. Ee, içeceklerden bir tane ayran aldı. Şarküteriye geçti. Diyelim ki beyaz peynir istedi arkadaşlar. Ne kadar? yüz yetmiş gram bir beyaz peynir istedi arkadaşlar. Onun için şöyle yapacağız. Hemen şu barkod bölümüne tıklayacağız. sıfır virgül yüz yetmiş gram yazacağız ve çarpı tuşuna bastığımızda, peynire tıkladığımızda gördüğünüz gibi yüz yetmiş kilogram kırk beş T L'den kilosu yedi nokta altmış beş T L'ye satmış olacağız arkadaşlar. Hemen yanındaki ürün için, zeytin için de bunu yapalım arkadaşlar. Mesela müşterimiz geldi, dedi ki bana yedi yüz gram zeytin, sıfır nokta yedi yüz çarpı butonuna bastığımızda, zeytine tıkladığımızda hemen otuz yedi buçuktan kilosunu çarptı. yedi yüz gram zeytinin yirmi altı nokta yirmi beş kuruş olduğunu bize verdi ve aşağıda da topladı arkadaşlar. Kaşar peyniri için de aynı işlemi yapalım. Dedi ki bana üç yüz gram kaşar peynir, sıfır nokta üç yüz çarpı tuşuna basıyoruz ve kaşara tıkladığımızda üç yüz gram kaşar peynirin kırk üç liradan hesapladığında on iki nokta doksana geldiğini burada görüyoruz arkadaşlar. kırk sekiz nokta seksen T L tutmuş. Ve bu satışın e, bitirelim arkadaşlar. E, nakit ödüyorsa nakite basabiliriz. Kredi kartıyla ödüyorsa kredi kartına basabiliriz. Nakit olarak ödediğini varsayalım. Nakite tıkladık ve satışı şu anda gerçekleştirdik arkadaşlar. Tekrar bir müşterimiz geldi diyelim. E, dedi ki bana e, iki buçuk kilo fasulye dedi. Atıyorum arkadaşlar. Onun için ne yapıyoruz? Barkod bölümüne geliyoruz. iki nokta buçuk çarpı şu kuru fasulyeye bastığımızda otomatik olarak elli iki buçuk lira bize fiyat çıkardı. iki buçuk kilo fasulye için arkadaşlar. Yanında ne aldı? bir kilo mercimek aldı. Bir e, yarım kilo nohut aldı diyelim. O şekilde girmişiz. E, unlu mamullere gelelim. Yanında da e, üç tane ekmek aldı. Varsayalım. iki tane de lavaş aldı diyelim. Hemen şarküteri bölümüne geçelim. Zeytin alacak bizden. üç yüz gram zeytin alsın tekrar. Çarpı zeytine bastığımızda üç yüz gram zeytini verdik. Ee, yedi yüz elli gram da peynir alsın diyelim arkadaşlar. Şöyle yapacağız. sıfır nokta yedi yüz elli gram çarpı peynir almış olsun. Aşağıda yüz kırk iki buçuk lira şu anda bakiyesi tuttu. Hemen onun yanında içecekler bölümüne gelelim.
Ee, bunların yanında da iki tane şalgam suyu alsın arkadaşlar. Otomatik olarak Tilda iki bin yirmi bir bize bütün bu hesabı çıkardı. Aşağıda tutarı gösterdi. İstersek satarız, istersek e, iptal edebiliriz. İstersek şu e, görünen ürünlerin fişini müşteriye teslim de edebiliriz arkadaşlar. F sekiz fiş tuşuna basarak. Diyelim ki e, bu tanıdık bir müşteriydi. İşte bize diyor ki biz bunları e, hesaba yazdırmak istiyoruz. Haftaya vermek istiyoruz diyor. Biz de diyoruz ki tamam diyoruz. Onun için ne yapıyoruz arkadaşlar? Şurada F altı tuşuna basıyoruz. Bu müşterimizin hiçbir cari kaydı olmasın. İlk defa e, malzeme verecek olalım. Cari kayıt ekle. Atıyorum. E, Kemal Bayat isminde bir müşteri olsun. Hemen F bir kaydet tuşuna basıyoruz. Kemal Bayat buraya geldi. Seç tuşuna bastık. Gördüğünüz gibi şurada Kemal Bayat olarak müşterimiz belirdi. Kemal Bayat'a e, bunu veresiye olarak verdiğimizde otomatikman cari hesabına eklendi. Hemen şöyle çıkalım. Bir bakalım, kontrol edelim. Cari hesabına eklenmiş mi? Cari kayıtlara giriyoruz. Kemal Bayat burada yüz yetmiş bir buçuk T L Kemal Bayat'tan biz şu anda alacaklıyız arkadaşlar. Bunun da veresiyesini bu şekilde satabilirsiniz. Perakende bölümüne tekrar girdim. Şimdi şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Ee, tekrar bir müşterimiz geldi. Onlu mamullere girelim. Atıyorum on tane ekmek aldı. Atıyorum on yedi tane poğaça istedi. ona tıkladık. beşe tıkladık. on beş oldu. Bir de ikiye tıkladık. on yedi oldu. Poğaçaya da tıkladık. on yedi adet poğaça satışını yaptık. Kıymalı börekten ise bir kilo iki yüz elli gram istedi diyelim arkadaşlar. bir nokta iki yüz elli çarpı tuşuna bastık. Kıymalı böreğe bastık. Gördüğünüz gibi otomatik olarak fiyatı yirmi lira üzerinden hesaplayarak yirmi beş T L olarak bize verdi. E, kuru bakliyata geçelim. bir kilo mercimek aldı. İçeceklerden de beş tane ayran aldı diyelim. Otomatik olarak e, Tilda hepsini bize hesabını çıkardı. yüz sekiz buçuk T L olarak gösteriyor şu anda arkadaşlar. Müşterimiz biraz indirim yapamaz mısınız diye sordu. Hemen iskontoya butonuna tıklıyoruz. Evet tuşuna basıyoruz ve yüzde on iskonto yapacağımızı söylüyoruz ve yüz sekiz buçuk T L iken OK tuşuna bastığımızda yüzde on iskontosu doksan yedi nokta altmış altı kuruşa müşterimize verebiliyoruz arkadaşlar.
Şimdi bu satışı da iptal edelim arkadaşlar. İptale bastık. Ee, ana ekran temizlendi. Gruplarımız hala burada. Siz bunların eklemesini e, detaylı bir şekilde daha fazla da yapabilirsiniz. Kuru bakliyat gibi e, ürünlerinizi ekleyebilir. Daha fazla gruplandırabilirsiniz. E, ondan sonra şöyle bir işlem yapalım arkadaşlar. Mesela e, bir ürün aldık elimize. Barkodunu okuttuk diyelim. Şöyle okuttuk. Ancak ne dedi? E, bu barkod kayıtlı değil diyor şu anda. Ürün elimizde var. Ancak barkodunu tanıtmamışız veya ürün girişini yapmamışız gibisinden Tilda bize uyarı veriyor. Diyor ki bu barkodu bir ürün ile eşleştirmek ister misin diye soruyor. Evet diyoruz arkadaşlar. Otomatik olarak e, stok penceresi açılıyor. Mesela bunu neyle eşleştirebiliriz? Buradakilerin hepsi eşleşmiş vaziyette. Yeni bir ürün ekleyelim. Ne olsun bu ürün? Falım sakız diyelim. Alış fiyatı sıfır nokta elli kuruş, satış fiyatı bir lira olsun. K D V dahil olsun ve kaydet tuşuna bastık arkadaşlar. Şimdi biz bu şuradaki barkodu falım sakızı okuttuk ancak biz bunun girişini yapmamışız. Şimdi yaptık girişini. Falım sakızı kaydettik. Buradan da seç tuşuna bastığımızda otomatik olarak falım sakızı olarak bize verdi. Şöyle yapalım. F dokuz iptal edelim. Tekrar aynı barkodu okutalım arkadaşlar. Otomatik olarak falım sakızı karşımıza çıkardı. Bu şekilde eşleştirmede yapmak mümkündür arkadaşlar. Ondan sonra e, gördüğünüz gibi şurada müşteri e, seç butonu var. F altı ile tıkladığınızda e, bütün müşterileriniz karşınıza çıkacaktır. Şunu tıkladığımızda açılışta bütün carileri göster. Mesela kapatalım. Az önce göstermedi. Onu tıkladıktan sonra otomatik olarak bütün cari kayıtları karşımıza getirdi. Buradan ekleme yapabilir, e, düzenleme yapabiliriz. Şunu çıktık. Hemen altında ise ürün ekle butonu mevcut. Buna tıkladığımızda şuradan şu ayarları yapalım. Seçimden sonra bu pencereyi otomatik aç. Kayıttan sonra bu pencereyi otomatik aç. E, stok arama ekranını otomatik aç. Ondan sonra ürün fiyatını stok kartından al. Bu şu dört seçeneği seçerseniz e, çok daha güzel olacaktır. Ne özelliği var? Hemen Escape tuşuna bastık, kapattık. Ürün ekle butonuna tekrar tıkladık. Gördüğünüz gibi stokları otomatik olarak karşımıza getirdi. Bunu büyütebiliriz tabii. Buradan da ekleyeceğiniz ürünü seçebilirsiniz arkadaşlar. Seç tuşuna bastığımızda kaç adet diye soruyor. iki adet diyelim. F bir kaydet tuşuna bastığımızda otomatik olarak buraya geldi arkadaşlar.
Şimdi şöyle bir şey yapalım. Burada gördüğünüz gibi bakiyesi yazmakta. Ee, bize borcu olan müşterilerin veya alacağı olan müşterilerin bakiyesini burada göstermesi gerekiyor Tilda bize. Onun için müşteri seçi tıklayalım. Bakalım. Mesela Kemal Bayat. Şurada bakiyesi yüz yetmiş bir buçuk T L, e, bize borcu olduğunu gösteriyor. Seçtik arkadaşlar. Otomatik olarak yüz yetmiş bir buçuk T L bize borcu olduğunu görebilirsiniz satış yapmadan önce. Bu satışı da iptal edelim arkadaşlar. Bir özellik daha gösterelim hemen sizlere. Mesela unlu mamuller grubuna geldik. Yukarıda en son eklediğimiz e, ürünler mevcut. Hemen bakalım. Ekmeğe tıklayalım. Ekmek iki T L'den veriyor e, tanesini. Yani iki T L'den satışını yapabiliriz. Ancak diyelim ki ekmeğe zam geldi. Buradan nasıl bir güncelleme yapabilirsiniz? Onu da size gösterelim. Hemen şöyle <clears throat> ürünün üzerine sağ tıkladığınızda stok fiyatını güncelle butonu mevcuttur. Tıkladığınız zaman ürün fiyatı iki T L olarak burada size göstermekte. Bundan sonra biz bu ürünü iki buçuk T L'ye satacağız diyelim. F bir kaydet tuşuna basalım. Tilda hemen size burada haber veriyor. Ee, eski fiyatı iki T L idi diyor. Yeni fiyatı iki buçuk T L, onaylıyor musun diyor. Evet dedik, onaylıyoruz. Bunun satışını gerçekleştirdik. Şimdi tekrar ekmeğe tıklayalım. Gördüğünüz gibi bundan sonra bize hep iki buçuk T L olarak bu fiyatı verecek. Tekrar bir zam geldi diyelim. Sağ tıkladık. Fiyatını güncelle iki nokta yetmiş beş pardon. iki nokta yetmiş beş T L'den satacağız artık bu ürünü. F bir kaydete bastık. Eski fiyatı iki buçukmuş, yeni fiyatı iki yetmiş beş. Onaylıyor musun diye soruyor Tilda. Evet diyoruz. iki yetmiş beş burası otomatik olarak oldu. Satışı yaptık ve tekrar ekmeğe tıkladığımızda bize iki yetmiş beş fiyat olarak karşımıza çıkarmakta arkadaşlar. Arkadaşlar e, gördüğünüz üzere hiçbir zorluk yoktur. E, aksine her şey kolay bir şekilde karşınızdadır. E, zorlanacağınızı hiç tahmin etmiyoruz. Çünkü e, en kolay bir şekilde yapıldı bu program. En kolay kullanabileceğiniz bir şekilde yapıldı. E, buna tıkladığınızda, poğaçaya tıkladığınızda ürün gelecek. Ürün eklemek istediğinizde şuna tıklayacaksınız. Resim eklemek istediğinizde. Grupları değiştirmek için şunlara tıklayacaksınız. Yani hızlı bir şekilde satışınızı buradan rahatlıkla yapabileceksiniz. Hiçbir zorluğu yok. E, aksine çok kolay. E, bunu zaten siz de denedikten sonra göreceksiniz. Aynı zamanda işlerinizin e, hızını arttıracak, karınızı, zararınızı rahatlıkla görebilecek e, bir uygulamadır. E, Denemenizi, kullanmanızı tavsiye ederiz arkadaşlar. Kendi rahatlığınız için. Videomuzu dinlediğiniz, izlediğiniz için ayrıca teşekkürlerimizi sunarız arkadaşlar. Kendinize dikkat ediniz.